Divapan Entegre Fabrikası normalleşme sürecinde de hijyen standartlarına uygun üretim yapacağımızı belgeleyerek ürettiği ürünlerin antimikrobiyal olduğunu Düzce Üniversitesi Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Uygulama Merkezi'nde analizini yaptırarak belgeledi. Türkiye'de vakanın görünmesinin hemen ardından firma enfeksiyonu önleme ve kontrol ilkleri doğrultusunda hazırladığı eylem planı ile risk değerlendirmelerini hızlı bir şekilde hayata geçirdi. Divapan Entegre Ağaç Panel Sanayi Ticaret Anonim Şirketi Genel Müdürü Muzaffer Aydemir yaptığı açıklamada, TSE tarafından yapılan denetimlerle birlikte alınan COVİD-19 güvenli üretim belgesi paydaşlarımız, ailelerine ve topluma verdiğimiz önemin bir kanıtıdır. Divapan bu belge ile güvenilir bir marka olduğumuzu bir kez daha kanıtlamış oldu. Gelişen ve değişen dünyaya her zaman ayak uydurabilen bir firma olduk ve olmaya da devam edeceğiz dedi.